Bu kadar sağ bek sol bek değişmesine rağmen Galatasaray diyorsun ki lan Frankowski, Eren Elmalı, Sanchez, Abdülkerim, Muslera, Torreira, Sara, Lemina, Yunus, Barış, Osimhen diyorsun.
Evet, o var, onu ha, tabii. Tabii.
Abi ben Livakovic mi İrfan Can mı diyemiyorum.
Cezalara, sakatlıklara göre. Evet.
Mert mi Osayi mi diyemiyorum. Kostiç mi Mert Müldür mü diyemiyorum.
Bir tek Skriniar o da devre arasında geldi sabi.
Amrabat mı İsmail Yüksek mi diyemiyorum. Bir tek onu diyorum. Skriniar'ı diyorum. En-Nesyri mi Dzeko mu diyemiyorum. Tadiç mi Oğuz Aydın mı diyemiyorum. Diyemiyorum da diyemiyorum abi. Maxim mi işte öbürü mü diyemiyorum. Şimdi Maxim mesela bugün niye çıktı oyundan?
En-Nesyri mi Dzeko mu diye.
Ya,
Yoruldu diye herhalde ama ben şöyle söyleyeyim.
ne yorulması ya?
Fenerbahçe'nin Skriniar'la beraber en iyisiydi yani.
Tam momentumu yakalamış abi. Yani gol de atmış.
Ya tek başına ilk yarı tek başına bütün pozisyonları yarattı.
Birebir yakalayacak. Bence yani
Maximin. O Maximin'i de sorguladık, hatırla.
tabii ki yani
Niye oynamıyor dedik yani bu adam. Bugün Maximin olmasa Fenerbahçe berabere kalamazdı, iddia ediyorum.
peki bir soru sana. Maxim'le Mourinho'nun yaşadığı tartışma ne kadar oldu? Hayır, ne kadar oldu?
Bilmiyorum ki.
4 hafta.
Bir ay olmuştur evet.
4 hafta. 4 haftadan mı fit oldum? Yani 3 hafta, 3 haftadır da oynuyor.
Ha, değil mi?
Ya tartışmadan bir hafta sonra bu fit mi oldu?